Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir videoda sizlerleyim arkadaşlar videoma geçmeden önce hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol, bol yorum yapmayı unutmayın ee, Türkiye'nin güzel mislinden atabildim kamera arkası görüntüleri geldi ben de bu görüntüleri sizler için hemen videomda düzenledim umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun seyirler diliyorum videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın